Vurdum vurdum onu.
Köprü geliyor arkanız.
Ha şey geldi, nasıl geldi City. Oo.
Beni de vurdu.
Hə, siz niyə hələ də respadasınız qaqa?
Ne böyle? Kapıyı sen
Yığışdır o sniperi.
Bir A'daydı.
Silah var burada.
Ay be.
Bax buranı da ala bilərdi Allah satdınız.
İnfosunu vermiyorsunuz ki.
Birinin kaskı yok.
Neredeydi amına koyayım?
Yaşıl şeyde A'da da sağ taraftan kalkıyordu.
Yokuş yokuş. Yokuş bire bir.
Önün önün. Kaç da kaç. Evde, kulede.
Bir birler. Tamam işte.
Ay.
Bu tek yemedi ya. Diğeri var.
Sen biliyor musun nerede yanlış yaptın? Bomba attıktan sonra.
Nerede?